Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte mükemmel bir Brawl Stars videosundayız. Şimdi arkadaşlar ilk önce şöyle bakıyorsunuz. Videoyu durdurup şöyle yavaşlatayım ben biraz. Evet böyle arkadaşlar. Ben şimdi tiki 15 rütbe yapmak istiyorum. Böyle ipi kopmuş duruyor burada. Haydi bakalım şimdi nakavta başlayalım. Arkadaşlar başladık şimdi nakavta. Hemen şuradan şöyle açalım. Oraya oraya. Şöyle sen ne yapıyorsun orada? Senin için görev değil bu.
Bence arkadaşlar bu bölüm tiklere göre çok iyi ya da Dynamike, Barley falan. Atıcılar için çok iyi.
Po!
<laughs> Oo, anam öldüremedin. Onlar da sadece tik öldü. Tiki de sen öldürdün, bir de kendin öldün Shelly tarafından.
İki tik ölü arkadaşlar.
Puh.
İki tane tik vardı. Onların ikisi de öldü.
Birisi biz. Bizimkiler kaçarsa yenerler valla.
Aynen. Ama bu nani kaçmaya çalışmıyor bence.
Bence de.
İkisi de kaçmaya çalışıyor.
Şurada saklanacaklar da. Şimdi kötü oluyor yani. Abi. Aa, yendik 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 yendik. Yendik.
Arkadaşlar çok iyi. Arkadaşlar şimdi biz öldük. Yine. Bizimkiler halledemiyordu, ağlıyordu, eziliyordu, bebekleşiyordu, deliriyordu.
Tek bizimki kaldı. Evet, bunu yenmedim. Tur eşit bitti. Şu an ikinci son turdayız.
Hayır.
Yani bu belirliyor kimin şey yaptığını.
Kimin yenip yenmeyeceğini.
Aynen.
Ben bir şöyle bir tane uzatıyorum şunu. Lan arkadaşım ya. Bir duramadım mı? Bir duramadı be.
Bence sen Shelly'i öldüresiyene vur.
Salıyorum abi ortaya. Link. Hayır, hayır. Hadi, hadi.
Hadi sen kaldın Mehmet ya. Yenmem biraz imkansız.
Aynen. İmkansızdı arkadaşlar. Evet, şimdi başka bir oyuncuyla oynayacağım. Şimdi Jesse ile oynayayım bir tane.
Daha yeni 3 dakikaya geldi.
Evet.
Arkadaşlar İnga. Haydi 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 haydi. Ben sizinle uğraşamayacağım lan. Şu ulti şeyde olan aksesuarı oldu.
Oo. Bir dakikada bitirdiniz.
Yani bir dakika sonra. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Biraz kısa sürdü biliyoruz. Ama böyle videolardan çok yapacağız. Kutu açılımı istiyorsanız abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın.
Ne istiyorsanız, hangi oyunu oynamak istiyor? Bizim hangi oyunu oynamamızı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. O zaman haydi.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bye bye.